Selamün aleyküm. Haydi başlayalım. Namazın içindeki farzlar, yani namazın rükünleri. A. Kıraat. Bu konuda üç türlü insan vardır. İlkinin zihni ne yaptığından habersiz olup sadece dilini hareket ettirir. İkincisinin dili hareket eder, zihni de diline uyup dediklerine uyar ve anlar. Fakat sanki başkasından dinliyormuş gibi olur. Bunlar Kur'an'da Ashab-ül Yemin denilenlerdir. Üçüncüsüne gelince, onun önce zihni anlamlara ulaşır, sonra dili zihninin hizmetine girerek ondaki anlamları sözlere çevirir. Dilin kalbe, zihne tercüman olmasıyla kalbe öğretmen olması arasında fark var. Allah dostlarının kalpleri dillerine uymaz. Aksine dilleri kalplerine uyup onların tercümanı olur. Anlamların söze çevrilmesi derken şunu anlatmak istiyoruz. Namaz kılmaya başlayan bir kimse Bismillahirrahmanirrahim diyerek bununla Yüce Allah'ın kelamını okumaya başladığına göre besmele çekerken Allah'ın adıyla başlamayı niyet etmelidir. Besmele her şeyin Allah'a ait ve onun sayesinde var olduğu anlamını içerir. Buradaki isimden maksat müsemmadır, isim sahibidir. Her şeyin varlığı Yüce Allah'a bağlı olduğuna göre namazda besmeleden sonra okunan Fatiha'nın ilk kelimesi olan hamd de ona mahsustur. Hamdin anlamı ise Allah'a şükürde bulunmaktır. Çünkü bütün nimetler ondandır. Dolayısıyla da teşekkür de ona olmalıdır. Sen Er-Rahmanir-Rahim derken her çeşitten ilahi lütuflara kalbini hazır tut ki onun rahmeti sana açılsın ve o sayede sende ümit doğsun. Sonra Maliki Yevmiddin, Allah hesap gününün mutlak hakimidir derken kalbinde Allah'a tazim gösterip onun korkusunu içinde hisset. Ona tazim göstermek gerekir. Çünkü her şey O'nundur. Allah'tan korkmak gerekir. Çünkü onun mutlak hakimi olduğu hesap gününün dehşeti bunu gerektirir.
İyyâke na'budu, yalnız sana kulluk ederim diyerek Allah karşısındaki içtenlik ve bağlılığını yenile. Ve iyyâke nesta'in, yalnız senden yardım isterim diyerek Allah'ın gücü ve azameti karşısındaki acizliğini ve ihtiyacını dile getir. Ve şunu kesinlikle bil ki senin itaat ve ibadetin ancak o yardım ederse mümkün olacaktır. Dolayısıyla seni itaate muvaffak kıldığı, kulluğuna kabul ettiği ve seni kendisine niyazda bulunmaya uygun gördüğü için ona minnettar olmalısın. Eğer o seni bunlardan mahrum bıraksaydı, lanetlenmiş şeytanla birlikte sen de ilahi rahmetten kovulmuş olurdun. Bu okumaların ardından isteklerini dile getir. Öncelikle en önemli ihtiyacını talep et ve İhdine sıratel müstakim de. Yani bizi doğru yola, bizi sana yaklaştıracak, senin rızana ulaştıracak olan yola yönlendir. Fatiha'yı bu şekilde tamamladığın vakit artık sen peygamberinin dilinden Allah Teala'nın bahsettiği şu kimselerin arasına katılmış olursun. Namazı kendim ile kulum arasında ikiye böldüm. Yarısı benim, yarısı da kulumundur. Artık kulum ne isterse verilecektir. Kul elhamdülillahi rabbil alemin dediğinde aziz ve celil olan Allah kulum bana hamd etti, beni övdü der. Bu bilgi rükudan doğrulurken okuduğumuz Semiyallahu limen hamide, Allah kendisine hamd edeni duymuştur cümlesinin ifade ettiği anlamdır. Aynı şekilde ileride Kur'an tilaveti başlıklı sekizinci kitapta anlatılacağı üzere Zamm-ı sure olarak okuduğumuz sureleri ve ayetleri de anlamak lazımdır. Kur'an'ın emirlerini ve yasaklarını, vaatlerini ve uyarılarını, eski peygamberlere dair haberleri, Cenab-ı Hakk'ın lütuf ve ihsanlarını dikkatten kaçırmamak gerekir. Bunların her birinin bir hakkı vardır. Vaadin hakkı ümit etmek, uyarının hakkı kaygılanmak, emir ve yasağın hakkı bunlara uyma kararlılığı, lütuf ve ihsanın hakkı şükretmek, peygamberlere dair haberlerin hakkı da ders çıkarmaktır. Bu anlamlara ulaşmanın düzeyi, namaz kılanın kavrama kapasitesine göre, kavrama kapasitesi de bilgi zenginliği ve kalbin saflık derecesine göre değişir. Ayrıca namaz kılan kimse kıraatte itidale dikkat etmeli. Acele etmeyip tane tane okumalıdır. Çünkü bu okuyuş anlamlar üzerinde düşünmeye daha uygundur. Ayrıca sesli okumalarda rahmet ve azap, vaat ve uyarı, hamd, tazim ve övgü ayetlerini anlamlarına uygun ses tonlarıyla, farklı farklı namelerle okumalıdır.
Kıyam hali. Kıyamda durma, huzur ile aynı nitelikte olmak üzere kalbin Allah'ın divanında durması gerektiğine bir işarettir. Bu duruşla ilgili olarak Resulullah şöyle buyurmuştur. Namaz kılan kimse yönünü başka tarafa çevirmeyip Allah'ın divanında kaldığı sürece Allah da rahmetini ona çevirir. Namazdayken başımızı ve gözlerimizi sağa sola çevirmekten sakınmamız gerektiği gibi aklımızı, fikrimizi de namazdan başka şeylere takılmaktan korumamız gerekir. Kalbin hüşu halinde bulunmasına özen göstermelidir. Çünkü insanın içinde hüşu olursa dışı da hüşulu olur. C. Rükû ve secde. Rükûya eğilirken zül ve tevazumuzu yenilemeli, kalbimizi duyarlı kılmaya, hüşumuzu tazelemeye, Mevlamızın gücünü kendi acizliğimizi ve Rabbimizin yüceliğini hissetmeye çalışmalıyız. Kalbimize bu söylenenleri iyice yerleştirebilmek için dilimizden yardım alıp Rabbimize tesbih etmeli, Onun azametini, Onun yücelerden yüce olduğunu ifade anlamında şehadet getirmeliyiz. Onun bizim hakkımızda merhametli olduğu ümidiyle ve bu ümidimizi Semiyallahu limen hamideh, yani o kendisine şükredeni işitip karşılık verir sözümüzle pekiştirerek rükûdan doğrulmalıyız. Sonra bu sözümüze Rabbene lekel hamd, hamd sana mahsustur ey Rabbimiz diyerek rahmetinin daha da fazlasına vesile olması ümidiyle şükrümüzü eklemeliyiz. Sonra secdeye gideriz ki secde tevazunun en ileri derecesidir. En şerefli organımız olan yüzümüzü, en bayağı şey olan toprağa, yere koruz. Hatta yüzümüzle başımız arasında bir engel, sergi koymayıp doğrudan yere secde etmek mümkünse bunu yapmak uygun olur. Çünkü bu hüşuya daha uygundur. Bu suretle başını toprağa koyarak nefsini zillet yerine koyduğunda şunu bilesin ki, onu asıl yerine koymuş, geldiği asıla geri göndermiş oluyorsun. Zira sen topraktan yaratıldın ve toprağa döneceksin. Bu konumdayken kalbinde Allah'ın azameti tazelenir ve bunun etkisiyle Subhane Rabbiyel Ala, seni tesbih ederim ulu Rabbim dersin ve ikinci secdeyi de bu şekilde yaparsın. dört. Tahiyyata oturtma. Tahiyyat için oturulduğunda edeple oturulur. Ettehiyyat duasını okuyarak o duada geçen bütün övgülerin, salavat ve güzelliklerin, tayyibat yani kusursuz ahlakın Allah'a mahsus olduğu dile getirilir. Aynı şekilde hakimiyetin Allah'a ait olduğu ifade edilir ki et-tahiyyatın anlamı budur. Bu arada Hazreti Peygamber'i, onun şeh- yüksek şahsiyetini de gönlümüzde tutarak kendisini Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh sözleriyle anarız. Sonra Esselamu aleyne ve ale ibadillahi salihin diyerek kendimize ve Allah'ın bütün iyi kullarına esenlik dileğinde bulunuruz.
Sonra kelime-i şehadeti okuyarak Allah'ın birliğine ve Muhammed Aleyhisselam'ın onun peygamberi olduğuna şehadetimizi dile getiririz. Nihayet namazımızın sonunda tevazu, hüşu, yakarış ve niyazla karşılığını alacağımızı gönülden umarak Rabbana gfirli ve li valideyye ve lil mu'minin yevme yekumul hisab. Ey Rabbimiz, beni, ana babamı ve bütün inananları bağışla şeklindeki dua ayetini okuruz. Böylece ebeveynimizi ve diğer müminleri de duamıza katmış oluruz. Selam verirken meleklere ve orada hazır bulunan başkalarına selam vermeyi amaçlamalı. Namazımızı bu şekilde tamamlama niyeti taşımalıyız. Bu ibadeti tamamlamayı bize nasip ettiği için Allah'a şükretmek bilincine sahip olmalıyız. Bunun belki de bir veda namazı olduğunu, bir daha böyle bir ibadet halini yaşayamayacağımızı düşünmeliyiz. Nitekim Resulullah'ın öğüt verdiği üzere, her namazını, son namazını kılan birinin namazı gibi kıl buyurmuşlardır. Hüşu sahiplerinin, namazlarında hüşu halinde olanların, namazlarını titizlikle eda edenlerin, namazlarını devamlı kılanların ve kulluklarını ifa ederken güçleri yettiğince Allah'a münacatta bulunanların namazları hakkındaki ayrıntılar böyledir. İşte insan böyle bir namaza kendini adamalıdır ve onun böyle bir namaz kılmayı başardığı ölçüde mutlu olması, bu husustaki kusurları ölçüsünde üzüntü hissetmesi ve bu şekilde namaz kılmaya gönlünü ısındırması gerekir. Gaflet halinde olanların kıldıkları namaz tehlikeleri açıktır. Ancak Allah'ın rahmetiyle kusurlarını örtmesini umarız. Onun rahmeti geniş, lütuf ve keremi sonsuzdur. Allah'ın kusurlarımızı örtmesini, bizi rahmet deryasından nasiplendirmesini dileriz. Zira bu noktada kendisine kulluğumuzu layık olduğu şekliyle yerine getirmekten aciz olduğumuzu itiraf etmekten başka bir yolumuz yoktur. Şurası bilinmelidir ki, namazın kusurlardan arınması, yalnızca Allah'ın hoşnutluğuna layık olacak saflıkta olması ve yukarıda anlattığımız hüşu, tazim ve haya gibi kalbi şartlarıyla birlikte eda edilmesi, kalbe nice ışıkların doğmasına vesile olur ki, bu ışıklar da mükaşefe ilimlerinin anahtarları konumundadır. Gökler aleminin ve yeryüzünün anlamlarını, rububiyetin sırlarını keşfedenler bu keşf mertebesine bilhassa namazda, özellikle de secdede yükselirler. Çünkü kul Rabbine secde halindeyken yakınlaşır. Bundan dolayı secde et, yakın ol buyurulmuştur. Alak suresi on dokuzuncu ayet şöyle diyor. Bismillahirrahmanirrahim. Vescud vaktarib. Meleklerin yakınlık ve mertebeleri sabittir ve sürekli bir tek düzeyde bulunur. Ne artar ne de eksilir. Bundan dolayı Allahu Teala onların bizim her birimizin sadece belli bir makamı var dediklerini bildiriyor. İnsanı meleklerden ayıran özellik ise bir mertebeden diğerine yükselebilmesindendir. İnsan sürekli Allah'a yaklaşıp ona daha çok kurbiyet kazanma imkanından yararlanabilir.
Buna karşılık Allah'ın rahmeti üzerlerine olsun, meleklere olduklarından daha fazla yaklaşmanın kapısı kapatılmış, hiçbirine bulunduğu mertebeyi değiştirme imkanı verilmemiştir. Onların her biri meşgul olduğu ibadet neyse ondan ayrılıp başka bir ibadete geçemez. Bıkıp usanmadan aynı ibadeti sürdürür. Ona yaptıkları ibadetlerden dolayı ne büyüklüğe kapılırlar ne de yorulurlar. Bismillahirrahmanirrahim. La yestekbirûne an ibadetihi ve la yestahsirûn. Enbiya suresi on dokuzuncu ayet. Dereceleri arttırmanın anahtarı namazdır. Aziz ve celil olan Allah, namazlarında huşu halinde olanlar kurtuluşa ermiştir buyurarak, imanlarının yanında kıldıkları özel namazları dolayısıyla müminleri övmüştür ki bu özel namaz huşu ile birleştirilen namazdır. Bismillahirrahmanirrahim. Kad aflahal mu'minun ellezîne hum fi salatihim khâşiûn. Müminun suresi bir ve ikinci ayetler. Nihayet Allahu Teala aynı surenin başındaki ayetlerde zikrettiği kurtuluşa erenlerin niteliklerini ve onlar namazlarını titizlikle eda ederler buyurarak yine namazla tamamlamıştır. Ardından bu niteliklere sahip olmanın ödülünü de işte kazanacak olanlar bunlardır. Firdevs cennetini kazanacak ve orada ebedi kalacak olanlar ifadesiyle bildirmiş. Böylece ilgili ayetlerin başında onları kurtuluşa erenler, sonunda ise Firdevs'i kazananlar olarak nitelemiştir. Nitekim onların zıtları konumundaki insanlar hakkında da Allahu Teala şu bilgileri verir. O günahkarlara sizi şu kavurucu ateşe sokan nedir diye sorulduğunda biz namaz kılanlardan değildik derler. Allah bizi böyle olanlardan korusun. Sonuç olarak namazlarını kılanlar Firdevs cennetini kazanacak. Allah'ın nurunu müşahede edecekler. Ona kurbiyetin, gönülden yakın olmanın mutluluğunu yaşayacaklardır. Yüce Allah'ın bizi de böyle namaz kılanlardan eylemesini ve bizi sözleri süslü püslü ama eylemleri çirkin olanların uğrayacakları ezadan korumasını niyaz ederiz. O cömerttir, lütufkârdır, ihsanının başı ve sonu yoktur. Onun bütün seçkin kullarına salat ve selam olsun. Yeni başlığa geçiyorum. İmamlık ve imamın namaz öncesiyle kıraat ve namaz sırasındaki görevleri. A. İmamın namaz öncesindeki görevleri. bir. İmam, kendisinden hoşlanmayan bir topluluğun önüne geçmemelidir. Cemaat birinin imam olup olmaması hususunda ihtilafa düştükleri takdirde çoğunluğun görüşüne itibar edilirse de şayet azınlıkta kalanlar hayırlı ve dindarlar insanlardan oluşuyorsa onlara itibar etmek daha uygun olur. Bir hadiste kendisini istemeyen bir topluluğun önüne geçip onlara imam olan kimsenin namazından hayır beklenemeyeceği bildirilmiştir.
Bir kimsenin cemaat istemediği halde imamlık için öne geçmesi gibi arkada daha bilgili biri varken imamete geçmesi de uygun bulunmamıştır. Çok ilginç bilgiler değil mi? Ancak daha ehil olan kişi imam olmayı istemezse diğeri öne geçebilir. Bu tür engeller söz konusu değilse o takdirde imamlık şartlarını taşıdığını düşünen biri öne geçmelidir. Bu durumda artık imamlık tartışması yapmak doğru değildir. iki. Bir kimse imamlıkla müezzinlik arasında tercih yapma durumunda kalırsa imamlığı seçmelidir. Zira ikisi de faziletli olmakla birlikte ikisini aynı kişinin yapması mekruhtur. İmam ve müezzin ayrı kişiler olmalıdır. Bunların ikisini birden yapmak sakıncalı olduğuna göre imameti tercih etmek evladır. Ezanın fazileti hakkında daha önce naklettiğimiz rivayetlerden ve özellikle imam başkalarına kefil olan, cemaatin sorumluluğunu yüklenen kimseye, müezzin ise kendisine emanet bırakılan kimseye benzer. Hadisinden dolayı bazıları müezzinliği daha çok tercihe değer bulmuşlardır. İmamlıkta kefillik tehlikesinin olduğunu söylemişlerdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, imam kendisine güven duyulup uyulması gereken kimsedir. Dolayısıyla o rükûya gittiğinde siz de gidiniz. O secde ettiğinde siz de ediniz. Bence burada sadece namazdaki imamı kastetmiyor, bir de İslam alemini yönetecek kişiyi de kastediyor. En azından özellikleri benzer. O kulakla dinleyebilirsiniz. Zaten İslam'a göre devletin lideri, İslam devletin, şeriatın lideri aynı zamanda namazda da imam olan kişidir. Halife olarak bildiriliyor ya. Başka bir hadiste imam namazını tam kılarsa bu onun da sizin de iyiliğiniz olur. Ama namazında kusur işlerse bunun zararını o görür, siz görmezsiniz denilir. Müezzinliği imamlığa tercih edenlerin başka bir gerekçesi de Resulullah'ın şu hadisleridir. Allah'ım imamın görevini doğru yapmasına yardımcı ol. Müezzinin de kusurlarını bağışla. Çok güzel. Bağışlanmak istenmeye daha uygundur. Çünkü kulun asıl gayesi bağışlanmak olup doğru yapma, rüşt, bağışlanmak için istenir. Sonuçta bu iki görüşten sahih olanı imamlığın müezzinlikten daha faziletli olduğudur. Çünkü Resulullah sürekli imamlık yapmış, ondan sonra da bu görevi Ebu Bekir radıyallahu anh ve Ömer radıyallahu anh ile diğer devlet başkanları sürdürmüşlerdir. Doğrudur, imamlıkta cemaatin sorumluluğunu üzerine alma gibi bir yük vardır. Fakat fazilet tehlikeyi de içerir. Nitekim Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem bir günlüğüne bile olsa adaletli bir yönetim yetmiş yıllık ibadetten daha değerlidir. Buyruğu uyarınca tehlikesi bulunmasına rağmen emirlik de çok yüksek bir mertebedir. Kendi kitlemi oluşturursam bu İslam'da yönetim konusunu da aslında konuşabilirim sizinle.
Devam ediyorum okumaya. Bundan dolayı fazileti daha yüksek ve bilgisi daha çok olan imamlık için öne geçirmek gerekli görülmüştür. Eski alimlerden biri, peygamberlerden sonra alimlerden daha faziletlisi yoktur. Alimlerden sonra da namaz kıldıran imamlardan daha faziletlisi yoktur der. Çünkü bunlar Allah ile insanlar arasında bir görev üstlenme konumunda bulunurlar. Peygamber elçiliğiyle, alim ilmiyle, imam da dinin direği olan namaz kıldırmasıyla bu görevi ifa eder. İşte sahabe hilafette Ebu Bekir'e öncelik verirken böyle bir gerekçeye dayanmışlardır. Nitekim onlar, gördük ki namaz dinin direğidir. Bu sebeple Resulullah'ın dinimiz için imamlığa uygun gördüğü zat, yani Ebu Bekir, biz de dünyamız için halife olarak seçtik demişlerdi. Oysa sahabe, Resulullah'ın müezzinliğe uygun gördüğü Bilal'e halifelik için öncelik vermemişlerdi. Gördüm seni Sahranil. Hoş geldin. üç. İmam namaz, namaz vakitine riayet, et, riayet etmeli. Allah'ın hoşnutluğuna nail olmak için namazı vakitinin başlangıcında kıldırmalıdır. Cemaat çoğalsın diye namazı geciktirmek doğru değildir. Aksine vakit başında kılmanın faziletini kazanmak için acele davranmak gerekir. Bu, cemaatin çokluğundan da zamm-ı sureyi uzun okumaktan da faziletlidir. Söylendiğine göre sahabe-i kiram vakit namazlarında cemaat olarak iki kişi hazır olduğunda üçüncüyü, cenaze namazında ise dört kişi hazır bulunduğunda beşinciyi beklemezlermiş. Seferde bulundukları bir sırada Resulullah taharet ihtiyacı sebebiyle sabah namazında geç kalmıştı ama beklenmeyip Abdurrahman bin Avf ön geçiril, öne geçirildi. Namazlarını o kıldırdı. İmam selam verince Resulullah ayağa kalkarak kaçırdığı birinci rekatı kılıp namazını tamamladı. Abdurrahman bu durumdan dolayı üzüntülerini ifade edince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem doğrusunu yaptınız, hep böyle yapınız buyurdular. Yine bir, bir gün Hazreti Peygamber öğle namazına geç kalınca sahabe Ebu Bekir'i öne geçirdiler. Daha sonra Ebu Bekir namazdayken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gelip onun yanında namaza durdu. İmamın müezzini beklemesi gerekmez. Ancak müezzin kâmet getirmeden önce imamın hazırlanmasını beklemelidir. İmam hazır olunca artık başkasını beklemez. dört. İmam bu hizmeti ihlas ile yalnız Allah için yapmalı, taharetten başlamak üzere namazın bütün şartlarını ve rükünlerini yerine getirirken Allah'ın kendisi üzerindeki emanetini ona ödüyormuş gibi imamlık etmelidir. Bu bağlamda ihlas, namaz kıldırmak için ücret almamak suretiyle olur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Osman bin Ebil As es-Sakafi'ye ezan okuttuğu için ücret almayan bir müezzin bul demiştir. Ezan namazın bir aracıdır. Böyle olunca namaz kıldırmaktan dolayı ücret alınması, alınmaması daha da gerekli olur.
Ancak imamlık yapan biri bu hizmet için ödeneği bulunan bir vakıf mescidinden veya devletten ya da herhangi bir özel şahıstan geçimini sağlayacağı bir ücret alırsa bu ücretin haram olduğuna hükmedilemez. Bu özel olarak namazın değil, sürekli imamet mahallinde bulunması ve caminin bakımı gibi hizmetlerini yürütmesinin karşılığı olarak kendisine ödenir. Bu bağlamda emanet borcu ise imamlık yapanın kötülükten, büyük günahlardan ve küçük günahlar işlemeyi alışkanlık haline getirmekten kaçınmak suretiyle iç dünyasını arındırmasıyla ödenmiş olur. İmamlık yapacak kimsenin elinden geldiğince bu tür kötülüklerden sakınması gerekir. Çünkü imam bir topluluğun lideri ve sözcüsü gibidir. Bu sebeple o topluluğun en hayırlısı olmak durumundadır. Yine dış temizlik, kir ve pislikten arınma da bu emanet kapsamına girer. Başkaları imamın abdestli olup olmadığını bilemez. Şayet namaz esnasında abdestli olmadığını hatırlar veya abdestini bozan bir durum meydana gelirse utanıp çekinmeden yanındakinin elinden tutup imamlığı ona bırakması gerekir. beş. Saflar düzgün şekilde oluşmadan imam namaza başlamamalı, sağına soluna bakarak saflarda eğrilik, boşluk görürse düzelttirip tamamlamalıdır. altı. İmam başlama tekbiri ile diğer tekbirlerde sesini yükseltir. Cemaat ise sadece kendileri duyacak kadar ses çıkarırlar. Bu imamın kıraatleriyle ilgili görevleri. İmamın bu hususta üç görevi vardır. bir. Başlama duasını ve euzuyu tek başına kılan gibi gizli, sabah namazıyla akşam ve yatsının ilk iki rekatında Fatiha ve Zamm-ı Sure'yi açıktan okuması. iki. Kıyamdayken şu üç yerde susup beklemesi. İlki tekbir sonrasında olup en uzunu budur. Bunun süresi cemaatin Fatiha'yı okuyabilecekleri bir zamandır. Çünkü imam susmaz ve cemaate Fatiha'yı okumaları için süre tanımaz ise cemaat Fatiha'yı okuyacağı için imamın okumasını dinleyemez ve böylece cemaatin namazdaki bu eksiğinin sorumluluğu imamın üzerine kalır. Fakat imam sustuğu halde cemaat Fatiha'yı okumazsa bunun sorumluluğu da imama değil cemaate aittir. İkinci susup bekleme yeri ise Fatiha'yı bitirdikten sonrası olup bu da birinci susma vaktinde Fatiha'yı okumamış olanların eksikliklerini tamamlamaları içindir. Bunun süresi ilk susmanın süresi kadardır. Üçüncü susma yeri Zamm-ı Sure'nin bitirilişi ile rükû arasında olup bu en kısasıdır. Bu sessizliğin süresi Zamm-ı Sure'nin rükûya giderken okunan tekbirden tam olarak ayrılmasına yetecek kadardır. üç. Sabah namazında ayet sayısı yüzün altında olan uzun surelerden iki sure okuması.
Çünkü sabah namazını henüz ortalık karanlıkça iken başlayıp okumayı uzatmak sünnettir. Namazı tamamlamayı aydınlanma vaktine bırakmakta sakınca yoktur. İkinci rekatta mushafın sonlarında yer alan otuz veya yirmi ayetlik sureler tamamlanacak şekilde okunabilir. Kimi alimler zamm-ı sure olarak bazı surelerin başlarından bir miktar okuyup sureyi yarıda kesmeyi mekruh sayarlar. Ancak bir rivayette Hazreti Peygamber'in Yunus suresinin baş kısmından bir miktar okuduğu Musa ve Firavun'u anlatan ayetlere yetmiş yedi ve sonrası gelince okumayı bitirip rüküye gittiği bildirilmiştir. Başka bir rivayette Hazreti Peygamber'in sabah namazının ilk rekatında Bakara suresindeki Bismillahirrahmanirrahim Kulu amenne billahi ve ma unzile ileyne ve ma unzile ile İbrahim'e ve İsmail'e ve İshak'a ve Yakub vel asbat ve ma utiye Musa ve İsa ve ma utiyen nebiyyune min rabbihim la nuferriku beyne ahadin minhum ve nahnu lehu muslimun. Bakara suresi yüz otuz altıncı ayet ayetini. İkinci rekatında ise Bismillahirrahmanirrahim Rabbena amenne bime enzelte vettebe'nel rasule fektubna ma'aş şahidin ayetini, bu da Ali İmran suresinin elli üçüncü ayetiymiş, okuduğu belirtilir. Bilal'in Zamm-ı sureyi Kur'an'ın farklı farklı yerlerinden okuduğunu duyan Resulullah bunun sebebini sormuş. Güzeli güzele katıyorum cevabını alınca iyi yapıyorsun demiştir. İmam öğle namazında uzun surelerden otuz ayet, İkindide bunun yarısı kadar. Akşamda ise uzun surelerin sonlarından birkaç ayet okur. Resulullah'ın kıldığı son namaz akşam namazı olup bu namazda Mürselat suresini okumuş. Vefatından önce bundan başka namaz kılamamıştır. Sonuç olarak bilhassa cemaat kalabalık olduğunda en doğrusu namazı kolaylaştırmak, kısa tutmaktır. Bu ruhsat hakkında Hazreti Peygamber şöyle buyurmuşlardır. Aranızdan biri namaz kıldırırsa kolaylığı tercih etsin. Çünkü cemaat arasında zayıflar, yaşlılar ve ihtiyacı olanlar vardır. Ancak tek başına kıldığında uzatabilir. C. Namazın rükünleri konusunda imam ve cemaatin görevleri. Namazın rükünleriyle ilgili görevler üç noktada toplanır. bir. İmam rükû ve secdeyi kısa tutmalı, tesbihleri üçten fazla okumamalıdır. Rivayete göre Enes radıyallahu anh, namazın bütününü Resulullah'tan daha kısa kıldıran başka birini görmedim demiştir. Başka bir rivayette yine Enes bin Malik'in o sıralarda Medine valisi olan Ömer bin Abdülaziz'in arkasından namaz kıldığında şöyle dediği bildirilir. Bu gencin kıldırdığı namaz kadar Resulullah'ın namazına benzeyen başka bir namaz hiç kimsenin arkasında kılmadım.
O zamanlar biz rükû ve secdede tesbihleri onar onar okurduk. Bu güzel. Ancak şayet cemaat kalabalık ise üçer üçer okumak daha güzeldir. iki. İmama uyan, imamla aynı anda rükû ve secde yapmayıp biraz geciktirmeli, imamın başı secde yerine değinceye kadar secdeye gitmemeli, aynı şekilde imam rükû haline oluncaya kadar rükûya eğilmemelidir. üç. İmam tahiyyata oturduğunda namazı fazla uzatmamak için teşehhüd, teşehhüd duasını gereğinden fazla uzatmamalı, sırf kendisi için dua etmeyip herkesi kuşatan ifade kullanılmalıdır. Güzel gidiyor değil mi? D. İmamın selam verdikten sonraki görevleri. İmamın namazdan çıktıktan sonra yapacağı üç şey vardır. bir. Sağa ve sola selam verirken meleklere ve orada bulunanlara da selam verme niyeti taşıması. iki. Selamın arkasından yerinde beklemesi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Ebu, Ebu Bekir radıyallahu anh ve Ömer radıyallahu anh böyle yaparlardı. Meşhur bir rivayette göre Hazreti Peygamber sadece Allahümme entes selam ve minkes selam tebarekte ya zel celali vel ikram duasını okuyacak kadar otururlardı. Böyle bir rivayet var. üç. İmam namazı bitirdiğinde cemaate yüzünü dönmelidir. İmam daha dönmemişken cemaatin ayağa kalkması mekruhtur. Yeni bölüme geçecek Cuma'nın Cuma namazıyla alakalı. Bakalım. Uzun olduğu için burada keselim. Yarın hepten Cuma namazını kılarız inşallah, okuruz inşallah. Şimdilik Allah'a ısmarladık. Selamun aleyküm.